Navras'ın sosyal medya hesaplarında birçok çalışma yer alır. Bunların büyük bir kısmı mezun öğrencilerimizin yaptığı profesyonel işlerdir. Ve bu profesyonel işler özellikle öğrencilerimizin isimleriyle yayınlanır. Bazıları ise dünya çapında büyük beğeni uyandıran ve bizim eğitimini verdiğimiz programlarla yapılan videolardır. Yine bu videoları bu ürünleri ortaya koyan sanatçıları etiketleyerek paylaşırız. İnsanların beğenileri sonuçta tartışılmaz ama benim en çok beğendiğim postları soracak olursanız ne en çok like alanlardır ne de milyonlarca kişiye ulaşanlardır. Benim en çok beğendiğim ve mutlu olmamı sağlayan postlar İ K postlarıdır. İ K postları Navras Akademi İnsan Kaynakları'yla birini daha profesyonel iş hayatına kazandırdığımız paylaşımlardır. Çünkü bir insanın hayatına dokunmak ve buradan aldığı eğitimler sonrasında onu sektörde seçilen kişi yapmak bizim için en büyük motivasyon kaynağı. Tabii şu anda sektör çalışanların birden fazla program bilmesini istediği için eğitim paketlerimize başvuran öğrencilerimize İ K desteği veriyoruz. En az beğeni toplayan İ K postları aslında bizim için en değerli postlar oluyor. Umarım ileride daha fazla insan hayatına dokunuruz ve daha fazla bu postları paylaşma şansı elde ederiz.